Öncelikle şunu sorayım. Facia üçlü nasıl kuruldu? Eskilerin vazgeçilmez Vine'larını nasıl çekmeye başladın? YouTube'dan ne kadar kazanıyorsun?
Yani YouTube'dan, aslında YouTube'dan kazandığımız paralar
Şimdi doğruya doğru olalım. YouTuber olmasan ne olurdun?
mobilyacı olurdum herhalde. Üniversite okudum ben bu arada.
Peki bu YouTube'a başlama serüveni nasıl başladı? Nasıl karar verdin?
YouTube'a başlama serüvenimiz çok ilginç. Herkes bilmez.
Facia üçlü neden ayrıldı? Hepinize merhaba arkadaşlar, videoma hoş geldiniz. Bugün çok güzel bir soru cevap videosuyla karşınızdayız. Karşımızda Facia Üçlü'nün kurucularından Sefa Kındır var. Bugün aklınızda takılan Sefa Kındır'la ilgili bütün soruların hepsini tek tek cevaplayacağız ve soru işaretlerini gidereceğiz. Dilerseniz çok fazla uzatmadan hemen videomuza geçelim. Evet, ilk sorumuza geçiyoruz şu an.
Kim milyoner olmak ister değil mi ilk?
Bu platformda çok eski bir yüzsün. Herkes de bunu gayet iyi biliyor. Eskilerin vazgeçilmez Vine'larını nasıl çekmeye başladın? Vine'ları çekmeye.
Bugün soru biterse cevaplayacak. Yarına kalmayacak.
Evet.
Üniversite okurken Vine uygulamasını gösterdi üniversite arkadaşlarım. İlk başta Vine çekenleri beğenmemiştim. Sonra birkaç tane daha izledim. Güzel yapanları gördüm, böyle komik güzel Vine'lar gördüm. Sonra dedim ben de yapacağım. Hatta üniversite arkadaşlarım dedi ki ay kıçım falan dediler, böyle benimle dalga geçmişlerdi. Sonra utandılar. Şimdi ben ünlü olduktan sonra utandılar o laflarından dolayı. Hatta öyle bir video var. Ben diyorum ki çok işte ben video çekeceğim, çok takipçim olacak falan diyorum. Gülüyorlar, benimle dalga geçiyorlar. Öyle bir video var üniversite ortamında ve oldu. İnanç, zeka ve gayret. Üçünün birleşimiyle güzel şeyler ortaya çıkardık. Bu şekilde başladık yani eğlenerek ve farklı şeyler yaparak. Herkesin yaptığını değil. Mesela Vine zamanında da ben herkes skeç tarzı böyle komediler yapardı. Ben yine farklı şeyler eklerdim, böyle uçuk kaçık şeyler. Herkesin yaptığını değil de yeni bir şeyler yaparak ve hayal gücüyle arkadaşlar. Bugüne kadar gelmemin sebebi de kendimi hep yenilemem. Tekrara düşmemem. Bir gün icat, bir gün komedi. Hani hep kendimizi yeniliyoruz. Hani aynen sabit mesela ne işte bir tarzda kalmayarak.
Hep üstüne koyarak ilerliyorsun.
Ben mesela sadece icat yaptığım düşünülüyor. Şu an sadece icat yapmıyorum. Mesela komedi videoları da çekiyorum. Cezalı oyunlar, işte pusular. Zaten konseptleri kuran benim geçmişten beri. O yüzden hani sadece icatçı olarak düşünülüyor. O yöne biraz insanlar itildi. Aslında öyle bir şey yok arkadaşlar. Hani bütün konseptleri ben kendim kurdum zaten pusuyla. İşte cezalı oyunlarda zamanında kurduğum için onları da yapıyorum. Onlarda da çok güzel başarılıyım. Ama icat yapmamın sebebi Türkiye'de yapan yok. Yurt dışında yapanlar var. Biraz daha böyle Türkiye'yi insanlara göstermek. Bomba gibi. Allah'ın izniyle piyasayı sallamaya devam edeceğiz.
Evet, Sefa Kındır'a teşekkür ediyoruz ve hemen bir diğer sorumuza geçiyoruz. Vine'ı çektin abi.
Evet.
Çektin, ilerledin, üstüne koyarak çok farklı güzel prodüksiyonlarla, yani normal Vine'cıların çektiği videolardan çok farklı konseptlerim vardı. Bunu herkes biliyor, burası aşikar. Hani dedin ya, üstüne koyarak ilerledim ve zamanla YouTube'a girdin. Peki bu YouTube'a başlama serüveni nasıl başladı? Nasıl karar verdin?
YouTube'a başlama serüvenimiz çok ilginç.
Herkes bilmez. Biz Vine çekiyorduk. Facebook'a videolar atıyorduk. Fazla para kazanamadık o işlerden. YouTube'a girin dediler. YouTube'a da girmedik. Sonrasında bir sene filan video çekmedik. O sırada bayağı bir takipçimiz düştü. Bu işi bırakmıştık aslında biz. Bir iki yıl yapmadık bu işi. Sonra Antalya'dan bir arkadaş geldi. İnternet üzerinden bize ulaştı. Dedi ki YouTube kanalı açacağım dedi. Sizle beraber içerikler yapmak istiyorum. Kanala ortak olacağız dedi.
Kimdi o?
Okan diye bir çocuktu. Mesaj atmıştı. Okan buraya geldi. Bizi heveslendirdi. YouTube'a başladık. Sonradan Okan'la ortak iş yapmadık. YouTube'a girdik. Kendimiz videolar çekmeye başladık. Oradan da patladı gitti yine. Zaten biz Vine'da da, Facebook'ta da, Instagram'da da, YouTube'da da hepsinde çok yüksek düzeylerde izlendik hep. Mesela Vine zamanı 40 milyon izlenen videomuz vardı. YouTube'da 200 küsür milyon izlenen videomuz var.
Yeşil Uzaylı.
Instagram'da 20-30 milyon izlenen videolarımız var. Hep rekorlar kırdık girdiğimiz mecralarda. Güzeldi yani.
Hala da kırmaya devam ediyorsun.
Hala da devam. Fatih'le ilk tanışmamız da enteresan arkadaşlar. Video çekmeye gitmiştik. Bahçede bir havuzda video çekiyorduk. Fatih de bizim hayranımızmış. Geldi yardım etti. Yani Fatih hayranımızken bize bir videoda yardım ederek buraya yerleşti.
Evet. Sefa Kındır'a bu güzel iltifatlar için teşekkür ediyoruz.
Ve videomuz burada son buluyor.
Hayır, hayır, son bulmuyor. Hemen bir diğer sorumuza geçiyoruz. Bu arada arkadaşlar beni Instagram'da takip etmeyi unutmayın lütfen. Instagram ismim Fatih Mengilli. Hemen şu alta bırakıyorum. Evet, hemen bir diğer sorumuza geçiyoruz. En sonuncu sorudan
En sonuncu soru bari can alıcı olsun. Bomba bir soru olsun.
en sonuncudan en sonuncudan üçüncü sorudayız.
En sonuncu sorudan geri başa geçiyoruz. Birinci sorudayız.
<laughs> Yok, en sonuncudan bak son sorunun sondan üçüncü sorudayız.
En sonuncuya geçecek.
Öyle söyleyeyim. Herkesin çok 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 merak ettiği bir soru var. Özellikle herkes bence pür dikkat bu konuyu dinlesin. Bu soruyu özellikle dinlesin. Öncelikle şunu sorayım. Faciaüçlü nasıl kuruldu?
Faciaüçlü zaten biz hepimiz mahalleden arkadaşız. İşte ben üniversite zamanı Vine işine başladım. Sinan da o zamanlar yanımdaydı.
Evet.
Sonra Sinan videolara pek gelmiyordu. Gelmediği için Mami geldi. O da çocukluk arkadaşım. Mami ile beraber güzel ilerledik. Hani o da destek oldu bana işte. Güzel ilerledik beraber. İnsanlar da sevdi. Güzel bir ekip olduk. Patladı gitti. Bugün buradayız.
Hemen şimdi Faciaüçlü kuruldu dedik ama Facia Üçlü'nün kuruluş gibi de bir de çöküşü var.
Çöküşü, dağılışı, yıkılış. Osmanlı'nın kuruluşu gibi bir de dağılışı var. Bizim ekip de sonradan dağıldı.
Aynen öyle. Şimdi tam da güzel noktaya değindim. Bir diğer sorumuz da bu zaten. Bunu çok merak ediyor herkes. Çok güzel ilerliyordunuz, çok güzel izlenmelere ulaşıyordunuz. Yani ekibiniz çok güzeldi, gülüyordunuz, eğleniyordunuz. Ama duyduk ki Faciaüçlü ayrılmış.
Evet.
Faciaüçlü neden ayrıldı?
Yani şimdi bu konuyu çok detaylı açıklamak istemiyorum.
Yani kötü ayrılmadık. İyi bir şekilde ayrıldık. Herkes ekmeğinde. Herkes güzel ilerliyor. Ben kendi videolarımla ilerliyorum. Diğer arkadaşlar diğer videolarla ilerliyor. Herkes kendine yeni bir ekip oluşturdu.
Hı hı.
Herhangi bir problemimiz, küslüğümüz de yok. Herkes ekmeğinde arkadaşlar. Hani bu konunun derine çok fazla da inmek istemiyorum açıkçası. Ama bir problem yok konunun derininde. İşte siz izlemeye devam edin bizleri yani. Sizleri eğlendirmeye, meraklandırmaya, güldürmeye, şaşırtmaya devam ediyor. Herkes ekmeğinde, işinde, gücünde, herhangi kimsenin birbiriyle bir problemi de yok.
O zaman daha fazla kurcalamayalım nasıl ayrıldıklarını. Zaten kendisi de açıkladı. Kötü bir ayrılma durumu söz konusu değil. Yani kısaca diyoruz ki herkes kendi ekmeğinin peşinde.
Herkes ekmeğini, rızkını yer diyoruz.
İçeriklerini nasıl oluşturuyorsun?
İçeriklerimi genelde banyoda ve tuvalette oluşturuyorum <laughs> dermişim. İçeriklerimi gece yatarken oluşturuyorum. Tam uykuya dalacağım esnada geliyor fikirler, ilham geliyor. Tam uykuya dalmadan önce video fikri geliyor aklıma. Eğer hani uykuma yenik düşmeyip o fikri yazabilirsem çok güzel bir fikir oluyor. Yazıyorum. Sonradan o fikre bakıp notlardan o videoyu çekiyorum. Yaklaşık böyle yazdığım 300-400 tane video fikrim var. Yani 6-7 senedir not aldığım video fikirlerim var. Çok iyi fikirlerim var ama yaptığım işler uzun sürüyor. Mesela izlerken 10 dakika 15 dakika YouTube'da ama bunun yapımı 10 gün 15 gün süren işler var. O yüzden bazı fikirlerimi saklıyorum. Fikirleri gerçekleştirebilirsem 10 yıl yeter bana. Bazı YouTuber'lar video fikri bulamıyor. Benim 10 yıllık 6-7 senedir yazdığım 10 yıllık çekebileceğim videolarım var. Yani 10 yıl yetecek fikir var bende bana. Ama bunları çekmek uzun sürdüğü için yeni bir ekip oluşturduk. Ekip arkadaşlarım da var. Çabuk çekilen videolar da var. Bu yüzden daha fazla videolar gelmeye başlayacak. Hem icat hem komediden hızlı hızlı bunları sizlere sunmaya çalışacağız.
Son gaz devam diyoruz. Bir diğer soruya hemen geçiyoruz. Tamam, birkaç sorumuz kaldı abi. Hemen hızlıca onları soralım. Videomuzun sonuna gelelim.
Peki.
YouTuber olmasan ne olurdun?
Mobilyacı olurdum herhalde. Üniversite okudum ben bu arada. Üniversitede okudum.
Evet.
Ama biliyorsunuz ülkemizde çok üniversite mezunu var. Sınavları kazanıp atanmak biraz zor iş şu anda. O yüzden ben de üniversiteden sonra baba mesleği olan mobilyacılığa devam ettim. 2013 yılında babam vefat etmişti. İşte baba mesleğimi devam ettirdim. Mobilya atölyem var, mobilya imalathane. Oradan devam ettim. Sonra bu işler olunca bu işe ağırlık verdim. Aynı zamanda başka bir yaptığım işim de var yani. Sadece ben bu işi yapmıyorum mesela hani.
Marangoz dükkanı var.
Bazı seyircilerimiz biliyordur. Eski videolarda falan gidiyorduk oraya, görüyorlar.
Aynen. Evet, bu konuda da cevabımızı aldığımıza göre diyoruz ki klasikleşmiş bir soru soracağım sana. Yani bunu cevaplarsın cevaplamazsın abi bilemem. YouTube'dan ne kadar kazanıyorsun?
Yani aslında YouTube'dan kazandığımız paralar yüksek meblağlar.
Şimdi doğruya doğru olalım.
Ama ben YouTube'dan gelen paranın %90'ını videolarıma ve ekibime harcıyorum biliyorsun.
Evet, çok büyük bir prodüksiyon var.
Ekipmanım, ekibim, işte videolarımın masrafı %90'ı gidiyor. Kalan %10 da bir memur maaşı yapıyor bana yani. Bir memur maaşı düşünün.
Bir memur maaşı ile geçiniyorum. Yani %100'ünü alsam o paranın, masrafsız video çeksem, ekibime videolarıma para harcamasam 10 memur maaşı almış olacağım. Hesaplayın siz işte memur maaşında YouTube'dan ne kadar para geldiğini bulabilirsiniz.
Yani söylemek istemiyor açıkçası, anladınız.
Yani 10 memur maaşı para geliyor bize. Ama ben bunu 3-4 tane çalışanım var. Videolarıma bir ton malzeme, masraf, ekipmanım bana %10'u kalıyor sadece. %10'u da bana yetiyor çok şükür. Allah'ın izniyle daha da iyi olacak.
Allah daha çok versin.
Allah razı olsun.
O zaman son bir soruyla videomuzu burada noktalıyoruz. Son olarak diyoruz ki takipçilerine YouTuber olmayı tavsiye eder misin? Takipçilerine önerir misin?
Takipçilerime öneririm. Hepiniz hayalinizin peşinden gidin. Böyle bir hayaliniz varsa yapın derim. Hırslı ve çalışkan olanlar bu işi yapabilirler. Yapabileceklerini düşünüyorum. Ama gördüğünüz kadar kolay olmuyor bu işler. Biz burada video çekiyoruz. Dışarıda ekip arkadaşımız çalışıyor mesela şu an.
Hiç boşluk yok.
Gösterelim. Gördüğünüz gibi mesela şu an dışarıda icat yapılıyor.
Orhan Bey merhaba der misiniz?
Gel. Mesela gece gündüz çalışmaya devam ediyoruz. Gördüğünüz gibi videolarda gördüğünüz kadar kolay değil ama emek ederseniz, hırs yaparsanız, çalışırsanız neden olmasın. Burada icatlarımız yapılıyor. Burada montajlıyoruz. Gece gündüz ben montajın başında oturduğum günler oluyor. Sadece icat da yapmıyoruz. Hem komedi videolarımız var, hem pusular var, hem icatlarımız var. Dışarıda Orhan bu saatte çalışıyor.
Var da var.
Şimdi o bitecek. Orada çekilen videoyu mesela gece sabaha kadar montajlayacağız. Yani bu işe açıkçası hayatımıza adıyoruz. Sizleri eğlendirmeye, güldürmeye, şaşırtmaya, yeri geldiğinde mutlu etmeye son gaz devam edeceğiz. İcatların da, icat içinde eğlencenin de, ayrıca eğlence videosunun da, pusunun da hepsinin kralını yapacağız arkadaşlar. Çok güzel projelerimiz var. Son gaz devam ediyoruz. Hepinize buradan sevgiler, hayatta başarılar. Umarım her şey gönlünüzce olur. Görüşmek üzere.
Sefa Kındır'a çok teşekkür ediyoruz. Bize bu değerli vakitlerini ayırdıkları için beyefendilere. Arkadaşlar videoyu beğendiyseniz, bu tarz videoların devamını gelmesini istiyorsanız, yani bu serinin kısaca ikisini çekmemi istiyorsanız, Sefa Kındır ile ilgili aklınıza takılan herhangi bir soru varsa veyahut da sormak istediğiniz bir şey varsa yorumlarda belirtmeniz yeterli. Beni Instagram'da takip etmeyi unutmayın. Hepinizi seviyorum. Çok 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 da öpüyorum. Sağlıcakla kalın. Kanalıma da abone olmayı unutmayın bu arada.
İki kapı mı yapılacak?
Adios.